Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu değerli arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Allah'ın selamı, bereketi ve rahmeti üzerinize olsun. Değerli arkadaşlar, dersimiz hala da e, şart, e, şart ve cevap cümlesi üzerine devam ediyor. İki muzari fiili cezmeden edatların üzerine devam eder. Kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Ee, ekranda da göründüğü gibi arkadaşlar yedinci alıştırmamızda irbıt bağla. El cümele, dikkat edersin daima emirlerden sonra gelen e, daima isimler mef'ulü bir nesne olurlar. İrbit bağla, rabata fiilinden gelmiş kökü rabata. E, el cümele cümleleri kırık çoğuludur. El etiyet de buranın sıfatıdır. Neden burası dişi olmuş? Arapçada arkadaşlar daima e, cansız e, ve hayvanların ya da gayri akıllıların e, çoğul, e, kırık çoğulu geldiği zaman ona bir sıfat, bir sıfat oluşturmak istediğimiz zaman bu sıfat tekil dişi olur. Ama burası çoğul olduğu için burası da onun sıfatı tekil dişi olmuş. Bu kuraldır. Mesela el aklamu el cemiletu. El aklamu kalemler. Kalemler kırık çoğul olduğu için bir de cansız varlıklar oldukları için arkadaşlar onun ona bir sıfat oluşturmak istediğimiz zaman onun sıfatı mutlaka dişi olması gerekir. El, el aklamul cemilu olmaz. El aklamul cemiletu. Bu şekilde arkadaşlar. Burada da el cümel aslı cümlet. El cümletu. Tabii ki tekili de cümle dişidir. Çoğul olursa daha hay hay da e, o da dişi olur. El irbit bağla. El cümele cümleler. El etiyeti gelen cümleleri birbirine bağla. Bir edati şartın. Şart edatıyla bi ile harf cer ismi mecrur. Şart şart edatıyla gelen cümleleri birbirine bağla. Münasibeti, münasip, ma teğyiri değişikle birlikte me yelzem gereken kelmisel eti. E, aşağıda ev arkada gelen örnekte olduğu gibi gerekli değişiklikleri yaparak muna, evet münasip bir şekilde e, şart edatı ile birlikte arkadaşlar aşağıdaki cümleleri birbirine bağla. Yani evet aşağıdaki gelen şart edatları kullanarak evet gereken değişiklikleri yaparak evet cümleleri birbirine bağlayın arkadaşlar şeklinde e, bir başlığımız var. Bakın burada arkadaşlar el misalu örnek tedrusune el mevadel mukarrara. Arkadaşlar iki cümle mesela tedrusune okuyorsunuz. Burası muzari fiili. E, bu vav faildir. Nun raf'ın ötenin yerindedir. El muvadde mef'ulun bi muvad nedir? Maddeler. El mukarrara müfredat dersleri arkadaşlar. Diyor ki müfredat dersleri okuyorsun ama biz bu cümleyle bu cümleyi bir şart edatı getirerek bağlayacağız. Tencehune kazanırsınız. Fihe içinde fi harf cer he ismi mecrur, b harf cer sühuletin ismi mecrur ve rahatin de a burası buraya matuf olmuş.
Şimdi bunun açıklaması şöyle arkadaşlar. Bu iki cümle, bu cevap cümlesi olacak. Bu da şart cümlesi olacak. Bak burada örnekleri vermişim var. İn eğer, bakın değerli arkadaşlar. İn eğer tedrusu, bak ne oldu? A bunun burada düştü. İn tedrusu okursanız el mevadel mukarrara. Evet, müfredat dersleri okursanız, bakın cevap burada arkadaşlar. Bak tencehu yine burada nun düştü. Bunlar ef'alu hamsa arkadaşlar. Şart edatları onların önlerine geldiği zaman bu nünler düşerler. Tamam mı? Bak hem cevap şartta düşmüş. Bak burada nun vardı. A burada şöyle bir nun vardı. Şöyle yapalım arkadaşlar. Evet. Evet, hem orada nun var. Şart şöyle arkadaş. Şöyle bir nun vardı burada. Bak nun düşmüş. Değil mi? Neden? Şart edatı gelirken ne oldu? A bu nun, nunler ef'alu hamsa sonu elif nun, vav nun, ye nunle biten biz fiillere ne diyorduk? Biz bunlara ef'alu hamsa beş fiil diyoruz. Burası mef'ulun bi, sıfat, burası sıfat, burası da mef'ulun bi arkadaş. İn tedrusu eğer okursanız el mevadde el mukarrara müfredat dersleri okursanız tencehu kazanırsın. Burada da nun düşmüş. Fihe içinde bu he a bu maddelere geçiyor. Bisuhuletin kolaylıkla ve rahatin rahatlıkla. Rahatlıkla ve kolaylıkla onlarda e, e, evet onları kazanırsınız. Şimdi arkadaşlar o birinci örnek açıklayıcı bir örnek. Şimdi de bunları yapalım. Bunların arasına başına bir şart edatı gelir. E, yazduku fi ibadetihi, bakın e, yazduku e, sadık olursa fi ibadeti, bu Allah'a dönüyor. Yüce Allah'a. E, yazduku fi ibadetihi yeclibu getirir. Bakın yazduku sadık olursa fi de de harf cer. İbadeti ismi mecruhu mudafun ileyh. Yeclibu getirir. Rıdvan rızalarını, rızaları Rabbi'ye, Rabbinin rızasını. Rıdvan arkadaşı mef'ulun bir burada. Rabbi mudafun ileyh. E, he ikinci mudafun ileyh. Ale harf cer nefsi ismi mecruhu mudafun ileyh. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl yapalım? Yapalım arkadaşlar. Bunu şöyle buradan buraya kadar getirip yapalım. Eğer bakın men kim ki yapar. Hani böyle olarak kadar men, evet. Men kim ki şuradan kaldıralım arkadaşlar buraya kadar düzenli olsun. Men kim ki, evet. Men kim ki yazdık bakın arkadaşlar. Bunu getirdik değil mi arkadaşlar? Bunu önüne koyduk. Evet. Şöyle getirdim. Evet. Şöyle. Bakın men yazdık. O zaman bu ne olacak? Cezimli olacak arkada. A böyle olacak. Ha, men yazdık. Bu şart edatımız oldu. Men yazdık. Kim sadık olursa fi de de harf cer. İbadeti ismi hu mudafni. Kim bakın kim ibadetinde yani Allah'ın ibadetinde sadık olursa bak şart cümlesi. Bak ne olur? A bunları getireyim arkadaş arkasına. Evet. Şöyle getiriyorum. Ne olacak arkadaşlar burada? Bunu getirdik. A buraya koyduk.
Evet, dikkat edersen arkadaşlar. Yeclib o zaman cevap cümlesi burası. Burası da kalkar arkadaşlar. Tamam mı? Onun cevabı oldu ya. Men kim ki, men kim ki yazduk sadık olursa fi ibadeti ibadetine yeclib getirir. Rıdvan, Rıdvan rızalar. Radi rıza. Tekildir arkadaşlar. Bu çoğul olmuş. Rabbi burası mef'ulun bi. Rabbi e, mudafun ile bir. Hu mudafun ile iki. Ala harfi cer nefsi ismi mecrur hu mudaf ile. Demek ki men kim ki yazdık sadık olursa fi ibadet, kim Allah'ın e, ibadetine sadık olarak ibadet etse, e, evet sad, e, dürüst olursa evet kendine, kendi nefsine Rabbinin rızalarını celp eder şeklinde tercüme ediyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Devam ediyorum arkadaşlar. Bakın burada da iki cümle var. Önce şunu yapalım. Tebkune baka kalmak. Onun tekili baka. Baka. Üç harfli. Tebkune kalıyorsunuz. Bu vav'nun çoğuldur arkadaşlar. Vav çoğul faildir. Nun de ötenin yerine aslı bakadır. Onun kökü şudur arkadaşlar. Baka. Baka. Onun kökü budur arkadaşlar. Muzari evet. Onun kök budur. Tamam mı arkadaşlar? Onun kö bu köktür. Şöyle yapalım. Evet. Tebkune tahte şemsi. Diyor ki güneşin altında kalıyorsunuz. E, sayfi. Tahte şemsi sayfi. Yaz, yaz. Güneşin altına kalıyorsun. Daha bitmedi. Bir kesretin. Şöyle e, yoğunlukla, yoğun bir şekilde, e, aşırı derecede ya da güne, yaz güneşin altında kalıyorsunuz. Daha şartı getirmedik. Onu getireceğiz. Ta'rukune terlersiniz kesiren çok. Tamam arkadaşlar? Çok terlersiniz. O zaman in, o zaman buraya ne koyacağız? İn en uygundur mesela arkadaşlar. Kafanıza göre uygun bir şart edatı getirirsin. Tamam arkadaşlar? Bunu getiriyorum. Dikkat edin arkadaşlar. A böyle. O zaman A buradan bu şart cümlesi, A buradan buraya bu şart cümlesi. Bakın arkadaşlar ne olacak? Getirdik arkadaşlar bunu. Şöyle yaptık. Evet. Buraya koyduk. Peki arkadaşlar sizce şart edatı buraya gelirse A bu nun burada kalır mı kalmaz mı? Kalmaz. Çünkü ef'alu hamsadır. O, o zaman eli oraya gelir. İn tebku kalırsanız tahta mef'ulun fidir. Şemsi mudafun ile bir, sayfi de mudafun ile iki. Eğer bakın arkadaşlar eğer yaz güneşin altında kalırsanız bir kesretin yoğun bir şey çoğulukla bak cevap burada. Onu da getireyim. Burada ne olacak? Bu da cevap olacak. Evet. Şöyle arkadaşlar. Evet bakın. E, e tarikune o zaman bu, bunun da burada kalkar arkadaşlar. Cevapta da kalkar. Dedik ya. Hem fi şart cümlesinde hem de cevapta kalkar. O zaman arkadaşlar önce <clears throat> değerli arkadaşlar. Önce a bu şart cümlemizdir. Bu da cevap cümlemiz. Bakın yapalım. İn tebku kalırsanız, eğer kalırsanız tahta altında zarftır. Neden burası esre oldu? Çünkü önünde zarf vardır. Bu birinci mudafın ileyhi, bu ikinci mudafın ileyhi.
Daima zarflardan sonra gelen isimlerin adı neydi? Mudafun ileyh. Bu bir, bu da iki, zincirleme isim tamlaması olmuş. Öyleyse eğer, evet, evet yaz güneşin altında kalırsın. Daha cümle bitmedi. A burası da buraya aittir. Evet şöyle eğer, eğer sıklıkla ya da e, yoğunlukla, kesir çok, çoklukla e, yaz e, güneşin altında kalırsanız bu şart cümlesi oldu. Tariku, evet tariku ne olur? Terlerseniz kesiren, bu da mef'ul mutlaktır. Tariku arkan kesiren aslında. Evet bu da mef'ul mutlak, daha bunları daha görmedik, göreceğiz inşallah. O zaman çok terlersiniz. Burası da cevap oldu arkadaşlar. Devam ediyorum. Bunu yapalım arkadaşlar. E, yezra'u eşşarra. Ne diyor? Yezra'u eker. Şar nedir? Kötülük eker. Fi harf cer hayati ismi mecrur hu mudafun leyh. Diyor ki hayatında kötülük eker. Bu cümle böyle. Yahsudu biçer en nedamete pişmanlık fi dede fi ahireti ahire ismi mecrurdur. He mudafun leyh. Ahiretinde de pişmanlık e, eker. Şimdi bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Yine burası men kim ki yaparsak güzel olur arkadaşlar. Mesela men, evet, men kim ki, tamam arkadaşlar. Şöyle bunu kaldırırım ki yer olsun. Tamam mı? Ee, evet, men kim ki, a bunu getirelim arkadaşlar. Bakın ne gibi değişiklikler meydana geldiğini siz gözünüzle görürsünüz. A burada arkadaşlar getirelim. Evet getirdik arkadaşlar. Men kim yezra'il. Bakın bu cezimli olacak. Ama arkasına elif lam da olduğu için a bu s a böyle olur. Men yezra'i, bak burada sükun var arkada. A böyle olacak. Men kim ki yezra'il şarra. Burası mef'ulun bihi. Kim? Bunun bulunduğu konum arkadaşlar mübtededir. Yezra şart edatımız. Şarra mef'ulun bihi. Fi de de harf eder. Hayati ismi mecrur hu mudafun ileyh. Bakın nasıl cümle yapar. Teknik olarak nasıl bunu tercüme ederiz? İlk önce bunu yaparız. Kim hayatında şerri ekerse, bakın bunu getiriyorum arkadaşlar. <clears throat> Evet. A bunu getirdim. Getirelim arkadaşlar bunu da buraya. Bu şekilde. Evet. O zaman yahsud, a bu kalkar. Cezimli oldu ya. O zaman bu da arkasında elif lam olduğu için, a burada elif lam olduğu için arkadaşlar orası da eseri, eseri geçmedi. Hemzet vasl oldu. Demek ki kim ki yezrah ekerse eşşarra kötülüğü, fitneyi, haram şeyleri fi hayatı hayatında yahsıdı, evet biçer enneden pişmanlık fi ahireti ahiretinde pişmanlık doyar. Önce arkadaşlar bunu tercüme ediyor. Bu şart cümlesi. Yapalım bunu. Kim hayatında kötülüğü ekerse ahiretinde pişmanlığı biçer şeklinde tercüme ettik arkadaşlar. Dördüncü alışmamıza gelin değerli arkadaşlar.
E, takraunel Kur'anel Kerime. Bakın. Evet, Kur'an-ı Kerim'i okursun. Burası mef'ulun bi, burası buranın sıfatı. Teş'urune hissedersiniz. Bir rahatin nefsiyetin, psikolojik bir rahatlık hissedersiniz. Teş'urune hissedersiniz. Bir rahatin, rahatlıkla nefsiyetin, psikolojik ya da nefsi, nefsani bir rahatlık hissedersiniz. Şimdi arkadaşlar bunu da ne gibi? İn, bakın in getirelim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Değil mi? Evet, in eğer. Bak bunu o şart cümlesi burası arkadaşlar. Değil mi arkadaşlar? Bunlar önemli. Bu şart e, cümleleri arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de yoğun bir şekilde geçmektedirler. Evet, a bunu kaldıralım arkadaşlar buraya kadar şöyle yapalım. Evet. İn takrav, bakın sizce burada ne kalkar? O nun kalkar. A bu nun kalkmak zorundadır arkadaşlar. A bu kalkacak. Çünkü o şart edatları e, evet ef'alu hamselerin önüne geldiklerinde bu nun kalkar. Ef'alu hamse neydi? Sonu böyle vav nun, elif nun, ye nunle bitenlere biz ef'alu hamse diyoruz. Peki arba'u ef'alu arba neydi? Sonu elif nun, vav nun, ye olmayanlara da tümüne de ef'alu arba diyor. İn takra'ul Kur'anel Kerime. Eğer eğer Kur'an-ı Kerim'i okursanız, bak burada ne olacak arkada? Bu cevap burada gelecek. Eğer cevabı da indiriyorum. Evet arkadaşlar, A buraya getirdim cevabı da. Evet, peki burada ne düşecek? A bu, bu, bu da kalkar arkadaşlar. O zaman o da kalktı. Şimdi cevapta da teş'uru hissedersin bir rahat nefsiyetin, nefsani bir rahatlık hissedersiniz. Psikolojik bir rahatlık hissedersiniz. Eğer Kur'an-ı Kerim okursanız psikolojik ya da nefsani bir rahatlık hissedersiniz. Harf-i cer ismi mecrur burada sıfatı arkadaşlar. Beşinci alıştırmamıza bakalım bu kaç tane arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet. Dikkat edersin arkadaşlar. E, tebkillaha. Evet. Yetebekka la yec'alehu. Men burada yettaki arkadaşlar. Yettaki ne demek? Yettaki ile korkmaktır. Bak burada illet harfi vardır. İllet harfi de arkadaşlar şart edatları o fiillerin önüne geldiği zaman bu kalkmak zorundadır. Yettakillah Allah'tan korkar. Bu birinci şart cümlemiz olacak. Yec'alu evet yapar lehu ona mahrecen kurtuluş yolu ve yerzuku, bu ikisi de cevap olmuş arkadaşlar. Min haysu açısından la yahtesib. Demek ki yettakillâhe yettaki muzari fiili. Allah'a Allah'tan korkar. Yec'alu yapar. Lehu ona lam harfi hu ismi mecrur mahracen mef'ulun bi. İkinci vav geldi arkadaşlar. Bu vav ne olmuş? Abu vav. Abu cümleyi de abunun gibi bu matufun aleyhdir, bu matuftur. Min haysu açısından min harfi cer ismi mecrur mebni olduğu için esre olmadı. Min haysu yerinden la yahtesib. Şimdi bunu yapalım arkadaşlar. E, men yettakillah. Kur'an-ı Kerim zaten ayet-i kerime geçiyor arkadaşlar. Evet diyor kim Allah'tan korkarsa bakın ne güzel çıkacak arkadaşlar. Evet sizce a bu şart cümlesi getirirsem ne olacak burada arkadaş? Hangi değişiklikler değişiklikler meydana gelir? Şöyle yapalım.
Bakın arkadaşlar men yettaki, o zaman bu illet harfi kalkar. Daima a böyle arkadaş. Gördünüz mü? A burada ya vardı, burada ya kalktı. Bu kuraldır arkadaşlar. Şart edatı buraya geldi mi? Şart fiili arkasına gelirse ve burada illet harfi varsa elif, vav, ye bunlar kalkarlar. Men yettakillah. Burası mef'ulun bi lafzı celle mef'ulun bi olmuş. Kim Allah'tan korkarsa bakın yec'al, a bunu da getirelim. Ne oldu arkadaşlar? A buradan buraya kadar da komple arkadaşlar cevap cümlesi olarak aşağı inecek. Bakınız a böyle olacak. O zaman bak cevap burada. Yec'al, o zaman burası cezimli olacak. Yec'al, evet arkadaşlar, mahraca ve yerzukhu burada da olacak. Şimdi o da ona paralel geldi. Bu ikisi vavla atıf olmuş ya, a bu ikisi cevap cümlesi arkadaşlar. Min harfe cer haysu yerinden la yahtesibu, diyor ki kim Allah'tan korkarsa ya da kim Allah'tan hakkıyla korkarsa bakın ona ona bir kurtuluş yolu açar ve ve hiç ummadığı yerden de rızıklandırır. Ve yerzuku ve rızıklandırır min haysu la yahtesibu. Tekrar edeyim. Kim evet kim Allah'tan korkarsa yec'al yapar lehu ona mahra ona bir kurtuluş yolu yapar ve yerzuku onu rızıklandırır. Bu hude mef'ulun bidir. Onu rızıklandırır min haysu yerinden min haysu yerinden arkadaş. La yahtesibu ummadığı yerden de rızıklandırır. E, altıncı alıştırmaya geldik arkadaşlar. Evet burada evet e, burada dikkat edersen arkadaşlar. Evet burada altıncı alıştırmamızda lev gelmiş. Dikkat ederseniz bunu kaldırıyorum arkadaşlar. Evet burada lev e, lev nezele el mataru. Evet burada arkadaşlar dikkat ederseniz lev nezele burada zaten doğrudan gelmiş arkadaşlar. Buraya indirmeye gerek. Burada şart etmeyen edatlarımızdır. Levla. Evet levla arkadaşlar burada e, e, cezm eden edatlarımız var. Cezm etmeyen ama size bu cezm eden edatlarımız bak burada illet harfi düşürdü değil mi arkadaşlar? Ama burada ise bakın dikkat ederseniz burada arkadaşlar bunlar şart edatıdırlar ama cezm yapmazlar. Muzari de buraya gelse lev yenzilul matar şöyle yapalım arkadaşlar. Bunu mazi değil de e, muzari yapalım. Yenzilu yen zilu. Bakın gördün mü arkadaşlar şart edatı yine gelmiş. Evet. Bak şart edatı yine gelmiyor ama burası cezimli olma. Neden? Çünkü bu grup şart olurlar. Bunlar da şart e, fiili olurlar ama cezimli olmasa. Neden? Çünkü bunlar yapmaz. A bu gruptaki olanlar yaparlar. Zaten şart eden etmeyen hepsi yukarıda arkadaşlar. E, izah etmişim ilk derslerimizde. Bu şart cümlelerin ilk cümleye dersinde bunların izahatı yapmışım. Levla yenzilul mataru eğer yağmur yağmazsa leheleke helak olurdu el insanu vel hayvanatu katibeten. Bak burası cevaptır. Bu lam tevkittir, vurgu lamidir. Burası cevaptır. El Leheleke helak olacaktı. El insanı insanlar vel hayvanatu hayvanlar katibeten tamamıyla. Katibeten küllünün eş anlamlısı. Katibeten ya da cemiyan arkadaşlar. Devam ediyorum arkadaşlar. Evet. Evet, burada mesela şartlı gelmiş arkadaşlar. İntes'a. Bak gördüğünüz kıymeti arkadaşlar. O zaman intes'a bunu yaparsak ne olacak? Evet. İntes'a çabalarsan bu nun burada ya kalkar arkadaşlar. Elif maksura kalkar. Bak gördün mü? İllet harfi. İntes'a vara arkasına rızkı, rızkın arkasına koşarsın. Burası mef'ulun fi, burası mudafun ileyh. İn şart edatımız, şart fiilimiz, mef'ulun fi, mudafun ileyh. İntes'a burada ne düştü? Elif maksura düştü. Çünkü o şart cümlesidir ya. İntes'a çabalarsan vara rızkı, rızkın arkasında çabalarsan fele te'kulu, bak la gelince cevapta burası cevap arkadaşlar. La gelince artık burası cezimli olmaz. O zaman cevapta arkadaşlar la gelirse fe burada gelir. Demek ki bu da gelecek zamanın göstergesi arkada. Fele normal olarak fe la geldiği zaman fe girmez. Ama bu la fe burada varsa demek ki yakın gelecek ya da uzak gelecek zamanı burası ne? Diyor fele te'kulu yemeyeceksiniz. Ecek acak oldu. Fele te'kulu illa yalnız ma kaddarallahu leke. Diyor ki in tes'a vara rizk, rızkı, rızkın arkasından koşarsan fela te'kulu yemeyeceksin. İlla yalnız ma mef'ulun bi burası ma kaddara Allahu. Burası mef'ulun bir öne gelmiş. Leke Allah'ın sana takdir etmiş olduğun dışında yemeyeceksin. Ne kadar da in tes'a vara rızkı, rızkın arkasından koşarsan da fela te'kulu yemeyeceksin. İlle ma kadarallahu leke. Allah'ın sana takdir ettiği o şeyin dışında yemeyeceksin şeklinde bir cümle arkadaşlar. Son cümlemiz kıymetli arkadaşlar. Evet. E, terkudune kesiren tet'abune arkadaşlar, şöyle yapalım bunu da. Ama böyle kaldırayım bunu. Evet. Evet. Bakın terkudune kesiren tet'abune kariben. Bakın arkadaşlar bu cümlede değil mi? Bak burada şöyle yaparsak. Evet. Bak in terkudu. Bakın in yapalım. İnli yapalım. İn erke eğer terkudu a şu bu şart cümlesi olacak arkadaşlar. Bunu getirdim. Evet. Bak in terkudu. O zaman ne düşer burada? A bu düşer arkadaşlar. Ne olacak? A böyle olacak. E böyle olacak. Evet. Neden? Çünkü af'alu hamsadır. İn terkudu koşarsanız, kesin çok koşarsanız bu mef'ul mutlakın sıfatı, daha ileride bunları göreceğiz. Cevap burada gelecek. Cevabı getir ne olacak cevapta? Evet. Şunu da getirdim arkadaşlar. A buraya koyduk.
Evet. O zaman tet'abu kesiren. A bu cevap da a böyle olacak. Bu şu nun da kalkar. A böyle olacak arkadaşlar. Kariben yakında mef'ulun fiildir bu da. Yakında yorulursun. İntarkudu bakın eğer koşarsanız kesiren çok koş. Eğer bak şöyle tercüme burada önce e, şart edatı e, tercüme ediyor. Eğer çok koşarsanız evet yakında yorulursunuz. A bu da cevaptır. Bu şart cümlesi, bu cevap cümlesi, bu da şart edatımız. Demek ki eğer terkudu koşarsanız kesiren çok koşarsanız ted'abu kariben yakında yorulursunuz. Kıymetli arkadaşlar bu dersimiz de burada bitmiş olmuş oldu. İnşallah sonraki derste kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yüce Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.